Almanya'da sığınma başvurularında büyük bir düşüş yaşandı. İçişleri Bakan bu yıl başvuruların yarı yarıya azaldığını açıkladı. Bu durum birçok insanı şaşırttı. Peki bu düşüşün arkasında ne var? Sığınma taleplerindeki azalma Avrupa'daki göç politikalarının değişmesiyle mi ilgili? Bakan yeni düzenlemelerin etkili olduğunu belirtti. Ancak bu durumun sığınmacılar üzerindeki etkisi ne olacak? Almanya, sığınma başvurularında yıllardır en çok tercih edilen ülkelerden biriydi. Şimdi ise bu durum değişiyor. İnsanlar başka ülkelere yönelmeye mi başladı? Ekonomik zorluklar mı yoksa güvenlik endişeleri mi bu değişimi tetikliyor? Bakan, Almanya'nın hala sığınmacılara kapı açmaya devam edeceğini vurguladı. Ancak bu azalma toplumda farklı tartışmalara yol açtı. İnsanlar bu durumu nasıl değerlendirecek? Almanya'nın göç politikaları gelecekte nasıl şekillenecek? Cevaplar merak konusu. Bu gelişmeler Avrupa'nın göç politikalarını nasıl etkileyecek?